Hiç kımıldamadı. O kırıp bir şey oluyor.
İşaretleme mi yapıyorlar?
İşaretleme yapıyor.
Bolu'da ormanlık alanda çalışma yaptığı sırada yüz metrelik uçurumdan yuvarlanarak ayağı kırılan orman muhafaza memuru AFAD ve UMKE ekipleri tarafından halat yardımıyla kurtarıldı.
Oradan yandan bir yol yaptılar ama buradan daha kolay çıkar diye düşündüler.
Olay dün saat on dört sıralarında Yedigöller Milli Parkı Ayıkayası mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre orman muhafaza memuru Durası Partlak ormanlık alanda çalışma yaptığı sırada ayağa kayarak yüz metrelik uçurumdan aşağı yuvarlandı.
İşte öyle kırık. Ben bunu üstünde şimdi. Tamam. O zaman can güvenliği sağlarsınız olmuyor.
Uçurumdan yuvarlandığı sırada bir ağacı tutarak durabilen Partlak'ın yardım istemesi üzerine olay yerine diğer birlikte çalıştığı arkadaşları geldi. Partlak'ın ayağı kırıldığı için yerinden hareket edemediğini gören arkadaşları durumu yüz on iki Sağlık, UMKE ve AFAD ekiplerine haber verdi.
Bolu beş dinlemede merkez.
Olay yerine gelen UMKE ve AFAD ekipleri Partlak'ın bulunduğu alana halat yardımıyla kurtarma çalışması başlattı. Partlak yaklaşık iki saat süren çalışma sonucunda kurtarıldı. Sağlık ekipleri tarafından olay yerinden ilk müdahalesi yapılan Partlak, tedavisi için İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi Acil Servisine götürüldü. Partlak'ın sağlık durumunun ise iyi olduğu öğrenildi.
Düzeltin de. Tamam. Ben düzelteyim. İbrahim abi şöyle gelir.